Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zonya. Bugün sizlerle birlikte Arsenal oynuyoruz. Hızlı bir şekilde deploy deyip hemen başlayalım. Ben mavi takımdanım. Normalde kaybeden takımdan olmayı severim fakat maalesef bu sefer olamayacağız. Şimdi oluruz herhalde, bir dakika. Şu adamın olduğu takıma geçmeyeceğiz. Onunla hem kapışırız, eğlenceli olur. Villayı severim. Tabancalar, bakın tabancalarda, pistolste mükemmelim ben. Çok iyiyimdir. Nasıl desem şimdi çok para kazanmadık çünkü daha yeni geldik sonuçta. Ha, o maviye geçti, ben kırmızıya geçtim. Ben zaten kırmızı olmayı seviyorum. Quizim'in sarsıntı manyağı mı seçtiniz cidden? Arkadaşlar bunlar deli ya. Şaka maka değil bak. Deli bunların hepsi. Hepsi deli. Yalnız herkese tek atamamam. Nasıl ya? Nasıl yani abi? Neyse sorun değil. Abo nereden sıktı bu? Arkadaşlar ben bunu sinir oldum. Çok fena hem de. Kardeşim. Sen bana kafayı mı yedirmeye çalışıyorsun? Bak seni döverim. Seni döverim. Abi o nereden çıkıyor ya? Işınlanıyor mu kankacığım sen canım benim? Geber. Abi bence bu hile. Net. Gerçi belki ya oynuyordur normal. Ben ama oynayamıyorum arkadaşlar. Sarsıntı manyak kadar sevmediğim bir şey yok. <laughs> Hayır. Zaten oynayamıyorum. Bir de üstüne sürekli bu seçiliyormuş. Düşünsenize bu bölüm full sürekli sarsıntı manyak falan seçiyor. Allah'ıma bin şükür ya. Abi hiç istemiyordum. Ne diyeyim yani. Ne yalan söyleyeyim. Hiç sevmiyorum. Eskiden bayılıyordum. Ama şu an sevmiyorum. Güzel. Tam istediklerim seçildi. Seni döverim. Bu hemen deploy deyip de tekrar kırmızıya geçeceğim yine ya. Kırmızıyı çok seviyorum. Kırmızı en sevdiğim renk değil.
Arkadaşlık isteği geldi. Pa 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 geber. İşte bu kadar ama öldük. Evet, en sevdiğim silah buydu arkadaşlar. Size Allahu Ekber. Neydi o ya? Allah'ım nasıl sıkıyorlar. Sağdan soldan sıkıyorlar yani. Bakın şimdi bak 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 bak. Nasıl zor değil. Allah gitmiş ki. Tamamdır. Aa, şimdi seni yedim. Bekle bekle. Ama siz döverim bak. Beni delirtmeyin. Neyse arkadaşlar, güzel gidiyoruz. O kadar da kötü değil ama öteki bölümden kötü tabi. Ya. Mermim bitti. Arkadaşlar bu arada siz biliyor musunuz? Mermi mi mermi mi? Bence mermi. Şimdi bittin sen, bekle. <gasps> Şunlara bak, kuş olmuş uçuyorlar. Hoppa, bu kadar basit dostum, anladın mı? Şimdi. Arkadaşlar bu arada ne diyecektim? Ne oluyor be? Niye bana sıkıyorsun dostum? Ha, sana bir soru sordum, ciddiyim ben. Allah. Oha, 4-5 kişiler. Biri katılır, biri ayrılır. Ne kadar güzel. Kankacığım ölür müsün? Ödümü kopardınız. Sizi pis. Lan bir dakika bir dakika. Çıksın ortaya çık. Allah. Allah'ım. Ben bunu öldüreceğim ya. Abi çok fena gıcık kaptım şuna. Kaçıncı olduk? 6. olduk bile.
Otomatik ne olur otomatik seçin ya. Tamam doğru. Matrix var mı? Ben Matrix görmedim. Var mıydı Matrix? Matrix olduğunu bilseydim 2 saniye durmazdım. Benim en sevdiğim şey o biliyorsunuz ki. Ya bazılarınız bilmiyor olabilir tabi. Siz birinci videoyu izlemediyseniz Arsenal'ın. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü. Oha ölmedim. Ah, bunu da temizledik. Seni de temizleyelim. Şuradan bir tanecik daha arkadaş var. Oha! Nasıl lan? Abba. Bak sen zor bir şeysin. Ama temizlemişler zaten sen. Canım benim bir saniye. Şurada. Oha. Oha. Beni ilk kez öldürdüler şu an. 7 7 7 kilim var. Güzel iyi. Onları öldürür müsünüz? Beni seviyorsanız onları öldürürsünüz. Çok fena sinir oldum ben. Şuradaki. Allah'ım! Sen bana sabır ver. İlk başlarda mükemmel. Neredeyse hiç ölmüyordum. Şimdi arkadaşlar böyle bir slogan duvarda. Bir tane oyundaydı galiba, bir futbol oyunundaydı. Yine Roblox'ta bir futbol oyunundaydı. Diyordu ki en iyi oyuncular hep kaybeden takımdan olur diyordu. Ben de bu sloganı alarak çok güzel kullandım. Şimdi neredesiniz ha? Ay canım benim, çok çok gözümü bu. Abi dalga geçtiğim insan beni öldürdü. Neredesin? Ha tamam, iyi oldu, iyi oldu. Kaçıncı? Beşinci olduk. Bu da kötü, bu da kötü. Neyse. Arkadaşlar çok uzun sürmeyecek videomuz. Yine her zaman dediğim gibi. Bir olsun tabanca. Allah aşkına ya.
Bu turda umarım ilk üçe girebilirim. Ay belim ağrıdı valla. Heh, tamam. Kırmızıya geçtik. Mükemmel. İyi başlıyoruz. Hadi o zaman Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi öldün sen, kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar Arsenal'a ben bir mizah bulamadım. Siz bulduysanız eğer ki böyle çok ciddi ciddi komik olmayan bir şey, lütfen yazın yorumlara. Benim de bir tamam, hayır. Benim de bir mizahım olsun Arsenal'da. Her videoya girdiğinizde bıktıracak kadar yapabileceğim bir şaka. Ah Allah'ım. O neydi? 3-4 tane geldiler. 3-4 tane geldiler. Bence bu çok gıcık. <laughs> Abi ne yapıyorsunuz siz? 2-3 kişi üstüme atladılar bir de. Allah Allah. Piçim piçim. Allah'ım. Nereden çıkıyor bunlar? Her yerden çıkıyor bunlar ya. Ay. Aşağı atladım. Nedenini sormanıza gerek yok. Çünkü ben de bilmiyorum. Niye bizim full takımı kesiyorlar? Çünkü almışlar kendilerini en iyi yerine. Orada arkadaşlar okulunuz nasıl gidiyor? İyi mi? Ne yapıyorsunuz yani derste? Uyuyanınız var mı? Hiç uyudunuz mu derste? Ben mesela hiçbir zaman uyumadım. Ne kadar uykum olsa bile hiçbir zaman uyumadım. Orada en sevdiğiniz ders ne? Buradan nasıl derse geldim Arsenal'dan bilmiyorum ama yani bir ucundan yakalıyor sanki ama neyse. Neyse. Savaş alanı, Arsenal, sınav, işte ders falan. Çok benzer şeyler. Neyse arkadaşlar, şey diyeceğim şimdi size. Dediğim gibi en sevdiğiniz dersim, ben matematik sorusu çözmeyi severim. Belki bazılarınız nefret eder. Fen ve matematiği çok severim. Yani sayısal dersleri çok seviyorum.
Şu an olan birkaç dersimden bahsettim size. Mesela Türkçe severim yani, çok değil ama. Siz seviyor musunuz? Hadi bakalım. Ne yapıyorsun sen ya? Harbi ne yapıyorsun yani? Oradan bizi öldürebileceğini mi sanıyorsun? Evet. Burada bakmadan öldürdüm yani. Abartıyorlar. Bir adam öldürmeyi. Ama sen arkalamasaydım ben seni öldür. Aa, sinirim bozuluyor böyle boş boş ölünce ya. Arkadaşlar bu arada bu son turumuz olsun çünkü çok uzun sürmesini istemiyorum her zamanki gibi. Çok uzun sürünce sevmezsiniz abi, niye seveyim? Onu 50 bir yarım saat böyle bir şey düşünsenize. Adam böyle silah sıkıyor, sohbet ediyor diye. Onu yani kimse izlemez. Bakın ben sadece kendi videom değil. Kimse izlemez. Kimsenin hoşuna gitmez. Bazı YouTuber'ların tabi konuşması böyle çok boş olmuyor. Ben biraz boş konuşuyorum. Şahsen söyleyeyim bak. Yaktı beni. 7 tane şeyim var. Evet, şimdi seni yedim. Geber artık, yeter ulan. Senden bıkmıştım. Ama ben intikam almayacağını ne kadar az söz verebilirim bilebiliyorsunuzdur. Abi ölür müsün? Çıkırı. Sen ne yapıyorsun? Zibiliye bak. Neyse olmadı. Hop bidik. Hop bidik deyince Bedwars videomuz aklıma geliyor ya. Oha! Nasıl geldin lan? Oha! Uçma özellikleri var adamın. Oha! <laughs> Bakın. Tek atmaca. Bitir lan kafanı. Ay, ne oluyor be? Ne oluyor ya? Neyse bakayım. 9 killim var. Adamlar 26 kill ile kapışıyorlar. Kapışıyorlar. Hepsi de zaten mavi takımda.
Evet. Yok mu lan başka? Arkadaşlar bu tur son tur dediğim gibi. Hatta bitirelim ama ya. Son bir adam öldüreceğim. Ondan sonra direkt bitiriyorum. Ay çok güzel yaptı. Gir, gir, gir. Girmiyor ki buraya da. Neyse. Evet şunu. Seni seçtim Pikachu. Bir adam daha şuradan. Şunu da alalım. Tamamdır. Zaten oyun bitti. Son olarak bayağı bir kill aldık. Güzeldi. Ben eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle dans eden adamı da gördünüz zaten. Neyse. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın dediğim gibi. O zaman bay bay, görüşürüz.